Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sen olmasan ben asla yaş... Bu şarkıyı bana tarih hocam açtı.
Vay be. Yağmur oturur musun? <laughs>
<laughs> En öne oturmaya çalıştım, oturmadım. Gitme buradan.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Field Day Trip Z oynuyoruz. Çok heyecanlı bir oyun. Geçmişten geçmişe serimizin bir videosu daha.
Oh.
Geçmişten geçmişe nedir diye soracak olursanız da eskiden oynadığımız oyunları tekrar oynayarak nostaljik bir an yaşıyoruz ve sizler de bunu çok seviyorsunuz biliyoruz.
<laughs> Kesin. Bayılıyorlar.
Arkadaşlar bugün çok değişik şeyler yaşadık. İlk olarak Yağmur'u yaklaşık da tam olarak 2 saat beklettikten sonra oyuna girdik. Oyuna girince ben sessiz kayıt aldığımı fark edince tekrar oyuna girdik. Tekrar oyuna girince bu sefer farklı serverda olduğumu fark ettim. Sonra tekrar oyuna girdik. Tekrar oyuna girince bu sefer ben öldüm. Sonra tekrar oyuna girdik. Sonra tekrar öldüm. Ondan sonra Yağmur yemek yiyeceğim deyip kapattı ve bir saat sonra hem yemek yiyip hem duş almış olarak geri benimle konuşmaya başladı. Bu yüzden Yağmur'a bir tebrik alkışı. Evet arkadaşlar, o yüzden bir 10. kez falan oynuyoruz şu an ve her seferinde de farklı şekilde ölüyoruz yani.
Valla.
Yağmur mesela bir tanesinde çatı katından atlayarak öldü. O yüzden umarım artık ölmez yani.
Amin. Cümlemizde.
Arkadaşlar oyunun amacı da işte biz şu an bir high schooler'ız, öğrenciyiz biz. Ondan sonra buraya zombiler atak ediyor ve ondan sonra Yağmur önüne çıkan her karşı cinse yavşıyor.
Gel.
Öyle yani.
Yes. Ya yine bildiğiniz gibi. Ben yine bildiğiniz gibi.
Yağmur yine aynı yani.
Irmak bir şeyler bulabildin mi tatlım?
Evet.
Ben 3 donut, 2 bandaj, 4 medkit buldum.
Kanka bunlar derse git diyor.
Atlama sınıfı.
Atlama sınıfı.
Ya mal mısınız? Ne dersi?
Arkadaşlar derse gitmememiz lazım bizim.
Aa, kabarcığı buldum. Derse mi gideceğiz şimdi?
Derse gidecekmişiz.
Bak. Bari süre vermeseydiniz. Nasıl koşayım ben oraya kadar?
Neredesin ya?
Ben çok uzaklardayım.
Gelir misin?
Ya Secret Plans'ını anlat da bilelim be.
Yağmur, niye bir tane erkekle oturuyorsun?
Sen kimle oturuyorsun?
Ben nerede oturuyorum? Yağmur benim yerim nerede?
Öndesin, önde, en ön.
Ya tamam. Yine bence technically yan yana oturuyoruz.
Technically, kesinlikle. Aç bakalım tatlım kapıyı sen. Çok konuştun.
Gitme buradan.
Sen olmasan.
Please behave deyince de sınıf yani gerçekten.
Bayağı behave.
<laughs>
Lan? Ya yeter be kardeşim.
Şu bana benzemiyor mu gerçek hayattaki halime?
Şimdi elimde mavi anahtar var. <laughs> Şu surata mırmaklık.
Evet ya.
Gitme buradan.
We can party without no adults.
Çok iyi partiliyoruz.
Ya birisi Rusça bir şey diyor. Ya.
Aa, bak. Yana.
<laughs>
Yo, ben yukarı çıktım.
Russian girl.
Koltuğuna otur Irmak, öleceksin. Irmak, koltuğuna otur.
Buraya mı?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Oturamıyorum.
Gör diyor.
Ha, tamam.
<laughs>
Hani oturmayanlar ölmedi ya. Of. Bıktım ben bu oyunun bu stresli şeylerinden.
Havalandırma kimin açtığını bunu bir sıra olarak saklayın.
Herhalde sıra olarak saklayacağız.
Hayır, ben öğretmeni söyleyeceğim.
<laughs> Ya, Yağmur'a bakın, öğretmene söylüyor.
Teacher said. <laughs>
<laughs> Nasıl yani? Havalandırmayı açtığımız için öğle yemeğini daha mı erken yiyoruz?
Geldim arkadaşlar.
Yağmur
Ne oldu? Ha Irmak koş, kafeteryaya gideceğiz.
lunch yiyecekmişiz.
Evet zaten. Çünkü ben şurayı açacağım da. Evet, ben koşuyorum önden önden.
Teacher's pet. Abi bir şey diyeceğim.
<laughs>
Havalandırmayı açtığımız için mi bugün öğle yemeğini erken yiyoruz?
Irmak mavi anahtar buranın değil mi? Açamıyorum. Çekilmiyor ki, tıklayamıyorum ya. Gerizekalı, nefret ediyorum senden bok ye. Yok vallahi açılmıyor.
Ben üstüne tıklıyorum.
Tıklamama rağmen.
Benim altta şey yazıyor. Sanırım bir mavi. Aa, açıldı.
Tamam açtım. Aa, balık buldum. <laughs> Irmak beni şununla çeker misin?
Mektubu almış.
Hamburgeri ben alacağım.
Hamburger alınmıyor ki.
Hamburgeri. Irmak beni şu balığımla çeker.
<laughs> Ya Yağmur şey gibi, şu hamsisi olan bir Trabzonlu var ya.
Evet.
Dur çekiyorum, bekle. Dur yanına geleyim. Ya şu ya, of ya.
Ya. Of. Bilim.
Bilim abi, ben enine sonuna kadar bilimciyim.
Tarih sevmem. Enine sonuna kadar.
<laughs> Çektim.
Çektin mi? Hadi gidelim. Başka?
Teacher's pet.
Irmak evi şimdi ne yapacağım? Irmak koş.
Abi ders nerede?
Ok çıkıyor zaten. <laughs> Ya tipe bak, beni takip ediyor.
Ha tamam. <laughs> Evet.
Aa selam tatlı.
<laughs> Benim girişe bak.
<laughs> Irmak'ın ortama girişi yani.
Merhaba. Yağmur şu.
Aa burada da kırmızı. Ya yine mi bu oda? Ben tarihe gireceğim ya, yeter.
Aa evet hemen tarihe gidelim hemen.
Ya sen gitme lan, lütfen ofiste dur.
<laughs>
Tamam mı, kıpırdama.
Homo sapiens.
Zaten
Homo sapiens ne demek Yağmur?
Ben
<gasps> Biyoloji en sevdiğim dersi dinliyorum bilim adamı. <laughs>
Let's start learning.
Yağmur bir gün gerçekten radyoda "Stay indoors, zombies have sighted" deseler ne yaparsın?
Okay.
Bence biz ciddiye almayıp Roblox'a gireriz.
Irmak sanırım yanlışlıkla ikisine birden bindim.
<laughs> Ya nasıl becerdin?
Everyone go find a weapon from the supply closet. Board the school up with planks.
Woo!
Aa, şey cam mı kapatacağız? Tahta tahtalar okulun önünde.
Aa, en sevdiğim şey.
Tahta tahtalar okulun önündeymiş. Peki.
Peki okulun önü nerede?
Tahta tahtalara doğru. Gel gel. Irmak'la bizim ikonikliğimize bakın.
Gerçekten ya.
Irmak sen kapat. Ben de şu kırmızı anahtarı nereye sokacağımı bulayım.
Tamam.
Yerimi ver.
Oh my god. Biz ne zaman bu tahtalarla bir şey yapsak işe yaramıyor da neyse.
Burası değil.
Bir şey diyeceğim. Break'ini yapan kişinin oyunu mu bu? Bayağı benziyor.
Değil mi? Çok benziyor ama değildir.
Yani bu tahta fikri çalıntı mı yani?
Sanırım bir sarı anahtar bulmam gerekiyor. Nereden bulayım ben sarı anahtarı?
Ha, buraya yapmıyoruz.
3, 3,
Abi senden başka kimse de anahtar bulmaya uğraşmıyor, niye?
<laughs> Bilmiyorum, bilmiyorum işte.
En çok ben tahta koydum abi. Kimse koymuyor. <laughs> Bir kızı devirdim.
<laughs> Bad boy.
<laughs> Ay.
I need a bad boy. I big boy.
<laughs> Yağmur big boy.
Irmak benim big boy'um arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ben şu an tahta alamıyorum.
Kız benim. Aa. <gasps> Kazıcı boss, hayır.
Bu ne abi?
Hatırlıyor musun? Hayır, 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 yapamazsın.
Bu ne Yağmur?
İşte şu odanın kişisi. Başka bir evrende. Irmak kendine bakım yapıyor.
En güzel.
<laughs> Irmak skincare'e başladı.
<laughs>
Irmak koşacak mısın sen? Yoksa gittik biz.
Neredesiniz sen?
<laughs> Ah kanka çok kötü devrildim ama nasıl devrildim bilemedim.
I need a big boy. Ya. Dinler misin? Antrikot kimin şarkısı yani?
Ne oldu? Çakalın. Ya tamam alın, ne bok yiyorsunuz <laughs> şimdi.
Tamam.
Ben bunu izlememiştim işte.
Ya of.
İzlememiştim, izlememiştim, izlememiştim.
Tamam, sakin ol.
It's cuffing season and all the girls been needing. I need a big boy, I want a big boy. Give me a big boy.
Ben toplamıyorum bu arada. Zıplıyorum.
Irmak kralım benim, bebeğim benim.
<laughs> Şuradan parkur yapacağım.
Kolu kanıyor. Bandajımızı buna vermeyeceğiz tabii ki. It's a deep cut.
Bize ne deyip katsa?
<laughs> Irmak'ın sabah elinde iğne kadar bir şey delik açıldı.
<laughs>
Ve Irmak da diyor ki it's a deep cut. Aynen bu yaşandı.
Evet, bu yaşandı arkadaşlar. Ama gerçekten deyip kattı. Yağmur anlamıyor.
Çok deep'ti ya. O kadar deep'ti ki Allah düşmanımın başına vermesin ya.
<laughs>
Nereye geldik kanka, bunu da demiştik ki bildiğimiz endingi yapalım, bayağı biliyormuşuz.
Evet.
<laughs> Ben hep farklı şey yapıyorum.
O da doğru.
Dave nereye girdin ya? Bizi de alsaydın kral.
Cells.
<laughs> Ya biz niye şeyin hapishanenin içine giriyoruz?
Abi en son okuldaydık. Hapishaneye nasıl geldik?
Kanka bence girmeyelim.
Girelim ya. Müsaade.
Al.
Ay.
<gasps> Bir saniye.
Aa. Ne?
Ben şu an hayatımın şokunu yaşadım.
Yağmur, Donut Dave zombi olmuş.
Irmak çekil. Aa! Yapma!
Aa.
Irmak!
Ya.
Aa! Ne yapıyor manyak herif?
Ay.
Kafam çıktı.
<laughs> Yağmur ne yaptı?
Kanka ben şuraya bir yere gireceğiz sanırım.
Abi ben stresten iki donatımı da yedim.
Kanka bir şey diyeceğim, şu üstteki silahlar ne bokuma yarıyor tam olarak?
Yağmur.
Irmak bir şey fırlattı, ne yapıyor bu?
<laughs> Donat fırlatıyor. Osuruklu donat.
<laughs>
Canım azaldı. Medkit yapayım dur. Yaptın mı?
Bilmiyorum.
Ya bana medkit. Bana medkit.
Neredesin?
Buradayım.
Dur, dur yerinde.
<laughs> Tamam yeter. <laughs> Aa zombiler var.
Lan!
Karganı al eline.
Balığını çıkar. <laughs> Benim kancam yok, balığım var, olur mu?
<laughs> Balık olur.
Aaaa! Irmak'a vurdun sen.
<laughs> Yağmur da son vuruş yapıp bayağı bir bağırıyor.
<laughs> Ay!
Ay.
Çekil. Kanka donut buldum ben.
Ay ya, abim altın gerçek kurtarıcımız ya. Ama iyi şu an canım.
Kanka şuradaydı işte, bak basıyorum. Olmuyor.
Bastım ben de.
Olmuyor işte.
Biri öldü salak ha.
Sen de öleceksin biraz. Kanka. Allah Allah.
Allah.
Bitti. Bitti diyor, nasıl bitti? Şimdi ilk saat nasıl bittiğini konuşacağız.
<laughs> Ben şu...
Benim bak arkamda.
Ay.
Sen kime vurursun eşek?
Dur.
Ah. Sen Irmak'a mı vurdun?
Ya Allah'ım. Hadi ya. Of, şu zombilerden gına geldi. Bir tane bandajım var sadece. Nasıl?
Kanka. Ah. Lan kapattılar beni buraya.
Yağmur neredesin?
Kanka.
Ay ay.
Ah.
Yine beni abi zincirledi ya manyak.
İyi misin?
<laughs> Nasıl olduysa da canım fulleniyor ama her zincirlediğinde.
Atamıyor muyum şu boklu donut'ı?
<laughs> Yağmur.
Irmak çok kötüyüm. Öleceğim.
Hayır.
Irmak öleceğim.
Medkit yaptım.
Tamam sağ ol.
Yağmur ben bandajı da yedim.
Ah. Ya niye bizi böyle oldu bunlar? Irmak.
Ben bandajı da yedim ve canım aşırı az
Kanka birine medkit sor. Irmak çekil, çekil. Tamam ben savaşırım.
<laughs> ve bandaj da yok yani.
Ne yapacağız ya?
Hayır.
Irmak ölme.
Please medkit.
Irmak medkitimiz yok bak.
Yağmur nasıl ölmeyeceğiz peki?
Ya ne çıkıyor benim üstümden? Bir şey çıkıyor.
Ya bu kim, bu kim?
Ay deve bak.
Oha.
Hayır kıpırdıyor bu.
Yağmur Dave'i öldürmüşüz.
Irmak bir şey şimdi bir şekilde bir canımızı fuller oyun diye düşünüyorum. O yüzden ölmemeye dikkat et.
Ya vurma. <laughs> O zamana kadar ama ölmemeye çalışacağız.
Lan? Ne oldu?
Abi.
Bizi öldürüyor mu Any Last?
Aa. Aa.
Bir saniye.
Arkadaşlar sonuna getirmişiz ki. Nasıl oldu bu?
Ben şeyi anlamadım. Dr. Zero... <laughs> Doktor Zero niye öldürdü bizi?
Kanka bilmiyorum da sen kaç ending complete diyor sen de, ben de 2 diyor. Büyük ihtimalle sen de tamamladın da sen.
Aynen.
Arkadaşlar bu da böyle ama direkt öldürüldük ki biz, ben anlamadım.
Benim üzerimde soyguncu yazıyor şu an.
<laughs> Abi nasıl ben?
Evet arkadaşlar bu da bir bölümün sonuydu. Nerede Irmak?
Aa böyleyim. Şeydeyim.
Filistin yerindeyim.
Lobideyim ben.
Irmak'la başka lobilerde.
Arkadaşlar olsun, başka yerlerde de olsak.
Evet arkadaşlar bye.
<laughs> Ya bu kadar kısa mıydı? Müthiş.
Evet arkadaşlar hepinizi seviyoruz.
<laughs> Arkadaşlar böyle bir ending beklememiştik ya.
Bye.
Ben nasıl yani?
Evet.
O kadar savaştık savaştık ve
Evet hiç beklemedim. Hani Doktor Zero'nun ne dediğini de okumadım. Ben direkt adama güzel sözler söylüyordum. Bir baktım ölmüşüz.
evet, çünkü dedi ki son sözleriniz var mı dedi.
<laughs>
Any last words dedi ve öldürdü abi.
Ya vardı aslında.
Vardı da bir şans bile vermedin ki last word söylememize.
<laughs> Hani şey, biliyorsunuz bir konuşma yapardım da.
Kanka galiba şey için öldürdü bizi.
<laughs> Şans vermedim.
Bu Dr. Dave'i biz, aman Donut Dave'i biz öldürdük ya. Donut Dave'i öldürdüğümüz için bize şey dedi. You killed your police officer. O yüzden police officer'ı öldürdüğümüz için hepimiz de öldük işte lazerlerle.
Harbi malmış Doktor Bob.
Ya iyi de Donut Dave yani bize yapmadığını bırakmadı. Bir zahmet öldürelim.
Gerçekten.
<laughs> Arkadaşlar biraz tuhaftı ama sonunu getirebildik.
Ben bile ölsün istedim ya.
14 endingden sadece birini yapmış bulunmaktayız. Diğer endingler istiyorsanız 3. ending için 3 like istiyoruz.
Evet.
Ama ikinci ending mi oluyor ya? Diğer ending için 2 like istiyoruz arkadaşlar.
Döndürse adam. Burada bir tane SpongeBob diye biri var. <laughs> Ben de Çakal'ın şarkı sözünü yazdım. Döndürse adam netler lop lop sigaretini aldı Sünger Bob. Sünger.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye.